Cengizhan Cevahiroğlu, evet, sahada kurtuluşlar, mucizeler yaşanıyor. Bir de tabii ki sosyal yardımlar bölümü var bu işin. Afetzedelere yönelik o sosyal yardımlardan birinde koordinasyon merkezlerinden birindeyiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı ASYA ekipleri beş gündür aralıksız bir şekilde mücadele ediyor. Ben sözü fazla uzatmayayım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sosyal Yardımlar Genel Müdürü Mehmet Demircioğlu. Efendim, nasıl bir çalışma var, elden ele görüyoruz ama.
Evet, depremin ilk anından itibaren biz bütün illerimizde depo açmak için çalışmalarımızı yaptık ve deprem sabahında dokuz bölgemizde depomuzu açtık. İlk önce on iki depoyla başladık. Şu anda depo sayımız yaklaşık yirmi sekiz tane ve bin ASYA gönüllüsüyle bütün depolarımızda çalışmaktayız. ASYA gönüllülerimizle beraber S Y D V Vakfı'nda, Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda çalışanlarımız, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızda görev alan arkadaşlarımızın hepsi depolarımızda e, hummalı bir çalışma içerisinde. Bu arada ben bütün vatandaşlarımıza, bütün Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. E, sağduyularından dolayı teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey, şimdi Barış Bor'dan şöyle gezmesini isteyeceğim. Çok büyük bir depo. Kahramanmaraş merkezde organize sanayide çok büyük bir depo. Her şey var. Eksik olan ne? Ne göndersinler?
Şu anda bizim için ihtiyaç olan vatandaşlarımızın gıda, gıda yardımlarını koli şeklinde yollamalarını istiyoruz. Hemen tüketilebilecek gıda desteği istiyoruz. Ee, ve e, ikinci el kullanılmış hiçbir malzemeyi kabul edemiyoruz. Devletimiz e, bütün malzemeleriyle, bütün e, yeni malzemeleriyle desteğini oluyor. Vatandaşlarımızın bize destek olabilmesi için koli şeklinde hemen kullanılabilecek gıda maddelerine ihtiyacımız var. Ayrıca e, me, me, e, malum e, kış mevsiminden dolayı tüplü ısıtıcıya yoğun miktarda ihtiyacımız var. Vatandaşlarımızın e, ısınması için ihtiyacımız olan bu bölgelerde elektrikli ısıtıcı maalesef şu an için kullanamıyoruz. İlk etapta e, elektrikli ısıtıcı değil, bize doğal gazlı, e, L P G'li ısıtıcıya ihtiyacımız var.
Bir de ben sobalar gördüm. Soba da herhalde büyük ihtiyaç. Biz de isterseniz beraber şöyle bir gezelim e, genel müdürüm.
Şöyle e, gezdireyim sizi. Burası ay, ayıklanmış ürünlerimiz, çocuk bezlerimiz, hijyen malzemelerimiz, sıhhi malzemelerimiz, e, temizlik malzemelerimizi bu bölgeye koyuyoruz.
Şimdi insanlar yardımı gönderiyor ama bazen diyor ki benim yardımlarım gidiyor mu gitmiyor mu? Biz aslında bunun gibi burada bir sürü büyük depolar var.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, bu depo e, yaklaşık sekiz bin metrekarelik bir depo. Yan tarafta bizim üç bin metrekarelik depomuz var. Yaklaşık yirmi sekiz tane şu anda depoyla hizmet vermekteyiz. Bütün afet gören illerimizde ASYA ekipleri Buna benzer depolarda gelen malzemeleri tek tek kayıt altına alıyor. Mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim. dört günde, dört günde bize gelen tır sayısı ve yönlendirdiğimiz malzeme malzemelerin bulunduğu tır sayısı üç bin iki yüz elli bire ulaştı.
üç bin iki yüz elli bir tır geldi sadece size.
Ee, tüm ASYA ekiplerine, bütün illere, yirmi sekiz depomuza üç bin iki yüz elli bir tır. Sadece bu depoda beş yüz beş tane beş günde tır e, e, eleklendi, ayıklandı ve vatandaşlarımıza ulaştırıldı.
Zaten şöyle sağ tarafı gösterebilirsek tırları da görüyoruz. Bir taraftan e, burası deponun sadece bir bölümü. Şöyle biraz daha ilerleyelim.
Şimdi deponun ilk giriş kısmı burası.
Deponun diğer bölümü.
Burada ayıklama ve e, taksim etme bölümü. Tırlarımız buraya geliyor. Burada ikinci el kullanılmış malzemelerimizi ayıklıyoruz. Tekrar vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Kullanılmış malzeme ihtiyacımız yoktur.
Ben de o konuda vurgulamak istiyorum. Çünkü e, bazı noktalarda ayıklama bile çok uzun işlem sürüyor. Şöyle bir dönelim dışarıya doğru Barış Boru, bilmiyorum ışığı ayarlayabilecek misin ama şurada işte ayıklama işlemi. Efendim bunlar giyilmiş ikinci el kıyafetler. Bunu vurgulayalım. Depremzedeler e, ikinci el kıyafetlere ihtiyacı yok. Onların yeni kıyafetlere ihtiyacı var değil mi Sayın Genel Müdürüm?
Evet, çünkü kullanılmış malzemeler gerçekten gerçekten vatandaşlarımızın işine yarayacak şekilde değil. Bizim bunları ayıklamamız gerekiyor. Ayıklamamız da bizim zaman kaybımıza sebep oluyor. Vatandaşlarımızdan istirham ediyoruz. Ee, kullanılmış malzeme yollamasınlar. Temel gıda maddeleri, özellikle hemen kullanılabilecek temel gıda maddelerine ihtiyaç var. Biz bakanlık olarak Sayın Bakanımızın talimatıyla gıda maddesi içeriği, temizlik malzemesi içeriği, çocuk, kadın ve vatandaşlarımızın, erkek vatandaşlarımızın ihtiyacı olan giyim içeriklerini taksim ettik. Gıda müfredatını, gıdaların içerisinde, paketlerin içerisinde ne olacağını yazdık ve bunları ilan ediyoruz.
Teşekkürler.
Bunlara uyarak yardım yapılması.
Evet, ASYA ekiplerinin Aile, Aile Bakanlığı'na bağlı ASYA ekiplerinin deposundaki çalışmaları aktardık. Sözü yeniden merkeze bırakalım.